Merhaba arkadaşlar. Trendyol'dan 170 liraya aldığım Fakirin Bossy serisinin kutu açılımını sizler ile şimdi yapıyoruz. Şu koronalı günlerde evinde tıraş olmak isteyen herkeslerin kullanabileceği bir makinamı hep birlikte göreceğiz. İçinde bir tane kullanma talimatı, garanti belgesi çıkıyor. Fakir. <laughs> Evet. Üstünde Almanca yazılar yazan bir adet adaptör. Adaptöre de bakalım. Şöyle bir adaptör. Kaç tane? 2, 4, 6 tane başlık çıkıyor içinden. Başlıkların altında yağ, temizleme fırçası. Başka da bir bok çıkmıyor. Batarya olduğu için şu şekilde takalım. Ya da şu şekilde takalım. Şu şu şekil takar, şu şu şekil takar. Şu şekil takıyorsunuz, şu şekil. Sonra makinenin ağzında bir numaralı bıçak mı? Yo. Koruma bıçağıymış. Enteresan. Bıçak. Şimdi bu makineyi niye aldın diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar, bazı makineler şunda olduğu gibi iki tarafı da çelik oluyor. Bazılarının üstü bu şekilde seramik oluyor. Ben de Premier'in bir tane makinesi vardı. Şeyle kablolu. Böyle şarjlı değildi. Genellikle onunla tıraş oluyordum. Onun da üstü seramikti. Genelde çelik olanlar yolabiliyor saçı. O yüzden üstü seramik olanları tercih ediyorum. Şu şekilde seramik kısmını ileriye geri milimetresini ayarlayabiliyorsunuz. Ses olarak da şimdi bir kıyaslama yapalım ses olarak. Şu da mesela pilli bu. Cingenden alınmış bir tane makina.
Bunun sesi bu. Bunun sesi bu. Bir de eski kullandığım Premier'in fişli makinasını deneyelim. Ses kıyasını öyle yapalım. Bunun sesi de bu. Seslerinde çok bir fark yok. Bu dediğim gibi bu da üst tarafı plastik gibi görünüyor ama seramik. Kesinlikle hangi hızda yaparsanız yapın yolma yapmıyor. Şarjımız da şu anda %45'miş. Dijital. Güzel bir makine. Tavsiye edilebilir. Yalnız şöyle bir şey var. Ben bunu aldığımda 170 liraydı. Altından daha hızlı kuru yükseldi. Şu anda 250 lira. Yani indirimde bulursanız alın. Yoksa kendinizi hiç zorlamayın, 30 liraya A101'den gidin bir tane makineyi alın. Kendinizi kırpın. Koyun kırpar gibi. Şurada iki tane şey var. Küçük yeri artık deli. Bu şekilde bastırarak takıyorsunuz herhalde. Dur ben bir deneyim. Evet Inko şu şekilde şu şekilde taktı. Gördüğünüz gibi. Bir de tıraş olayım bakayım bununla. Ne olacak? Delikanlılar. Vallahi şu yağ kullanır mıyım kullanmaz mıyım bilmiyorum ama üstü seramik olanlarda genelde kullanılmıyor arkadaşlar. Yani bunun bir bazılarında şey var, bazı makinelerde şu üst tarafı değişen, başlığı değişebilen, işte sakal için, saç için farklı <clears throat> başlık olanlar var. Onlardan almadım. Hani vardı Goldmaster'ın, işte Premier'in, Braun'un falan vardı ama fiyatına göre bence ideal bir makine. Neden Braun değil diyorsanız da şöyle bir tane başlık yapıyorlar büyük. Bunu takıyorsunuz. Bir çeviriyorsunuz bir numara oluyor, çeviriyorsunuz iki numara oluyor, çeviriyorsunuz üç numara oluyor.
Başlık kırılsa makine elimde kaldı. Bir de başlık mı arayacağım? En azından bunun bir tanesi kırılsa şey yapabilirsiniz. Hani bir üst numarasıyla işleminize devam edebilirsiniz yani. <clears throat> Bir şekilde veya bir alt numarasını şu milimetre kısmını ayarlayarak bir ayarlama yapabilirsiniz. Ama onda öyle bir lüksünüz yok. Neyse, bir tıraş olalım. Deneyelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar.